Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlerle erkeklerin süslenmesi hakkında konuşmak istiyorum. Bir kadın olarak bu konuyu düşünürken hem günlük hayatımızdaki alışkanlıklar hem de inancımızın bize çizdiği sınırlar aklıma geliyor. Erkeklerin süslenmesi caiz mi? Nerede durmalı, gelin bunu samimi bir de ele alalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Güzel görünmek, temiz ve bakımlı olmak hepimizin hakkı. Mesela eşim sabah tıraş olur, saçını tarar, güzel bir gömlek giyer, ben de ne kadar hoş göründün derim. Bence erkeklerin kendine özen göstermesi harika bir şey. Ama süslenme deyince iş biraz değişiyor. Eğer bir erkek kadınlara benzemek için süsleniyorsa, mesela takı takıyor, ipek giyiyor ya da kaşlarını alıyorsa, işte orada bir dur diyorum. Bu inancımıza göre erkekler için uygun değil. Bir de şu var, süslenmenin niyeti önemli. Mesela eşim bir gün kolonya sürüp çıktı. Bugün kendimi iyi hissedeyim dedi. Bu bana doğal geldi. Ama eğer bir erkek süslenip kendini beğendirmek, gösteriş yapmak için aynanın önünde saatler harcıyorsa bence bu abartı. Bir keresinde bir arkadaşımın kocası saçına öyle şekiller vermişti ki bu kadar uğraşmaya gerek var mı? Dedim içimden. Önemli olan temizlik ve sadelikle yetinmek değil mi? Bazen düşünüyorum erkekler süslenemez mi diye. Elbette süslenebilir ama ölçüsü kaçmamalı. Mesela güzel bir koku sürmek, temiz kıyafet giymek, sakalını düzeltmek, bunlar hem doğal hem de güzel. Ama kadınlara mahsus şeylerden uzak durmalı. Allah hepimize fıtrat vermiş, erkekler de bu fıtrata uygun süslenirse bence sorun yok. Kısacası erkeklerin süslenmesi caiz ama kadınlara benzemeden, gösterişe kaçmadan olmalı. Temiz olalım, kendimize bakalım ama sadeliği elden bırakmayalım. Allah'ım bizi fıtratımızla barışık kıl diyelim. Hem içimiz hem dışımız güzel olsun. Ne dersiniz? Dengeyi bulmak her zaman en iyisi değil mi? Hepinize sağlık ve afiyet dilerim. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.